Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Yeni dünya oluşturacağım. Arkadaş ekle dedim. Heh, yeni oluştur, yeni dünya oluştur. Hayatta kalma, zorluk çok kolay. Bonus sandık açık. Çok kolay mı olsun yani? Normal, normal. Operatör kardeşim de gelir. Ya da operatör yapacağım. Oluştur dedim. Ve Minecraft, tamam, devam. Süzmek için Enter kullanabilir. Onu en şehir gemilerinde filan filan filan. Inter Milan. Evet. Doğduğumuz yer gayet muhteşem ya. Gayet muhteşem. Şimdi şunları bir alalım. Bir akasya odunuydu. Ha, akasya kütüğü. Ben eski Minecraftçılardanım. O yüzden çam kütüğü, çubuk. Yani direkt bir ev yap diyor bana. Bence direkt ev yaparım ben. Direkt ev yapacağım. Ekmek, bal. Hadi ya. Bam. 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 Bu buna ekleniliyor mu? Ha. Bam. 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 Tamamdır. Bütün envanterim okey. Ama bir dakika, bir dakika. Baltayı buraya koyacağım. Bir dakika, şunların hepsini bir tahta. Tahta tahta. Şu yalnız akasya odun kalasları var. Çok güzel gözüküyor ama. Şu akasya değil. Şuraya ağaç. Bu neydi abi? Şu kaktüsün burada ne işi var? Lan bunu da bunu değiştiriyorum ya. Çam kütüğü mü? Evet. Daha fazla Minecraft videosu istiyorsanız video izlemeniz, like atmanız ve abone olmanız rica olunur. Bir de yorum yazarsanız hiçbir şekilde sıkıntı yok. Oh, okey. Şimdi şunları şöyle koyalım. Dünyamızın adını Profesyonel Craft.
Survival serimizin adı. Ben hızlıca ev işine girişeceğim. 60. Bu bana yeter. Şu meşaleleri alayım ya. Bunu almayayım da şunu alayım. Neyle meşale kırıyorum ya. Buraya güzel bir ev yapabilirim. Çam odunu kalasından 1, 2, 3, 4, 5, 5, 12 istiyorum. 6, 7. Bu bana yeter mi? Bu alan yetmez. Hadi bakayım. Bir. Aa, yanlış yere koydum. Baltayı alayım. Artık balta olduğu için sıkıntı yok. Allah'tan bonus sandığı açmışım ya. Aslında açmasam daha iyiymiş. Bari 20 yapayım şunu da. Daha iyi bir şey olur. Şu kadar yeter ama yani. Bu kadarı yeter artık. Bu kadarı yeter. Oğlum karşı komşudan telefon sesi geldi. İnşallah videoda <laughs> gözükmemiştir. Şimdi şu genişlik ne kadar olacak? Onu da 1 yani 6 oldu, 7 tam 7 dedim, dışarı koydum. 7, 8, 9, bu arkamda dikkat edeyim. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Niye 21 yaptım bilmiyorum. Ama 21 yaptım. Kurt buldum. Aa, kurdu besleyeceğim. Evet, kapıyı yumrukladım. Şu anda evet atağımızı yapıyoruz.
Oha, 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 sen ağacın üstüne nasıl çıktın lan? Sana kazmayla dalarım. Kazmayla beynini yararım senin. Bak senin beynini yararım, anladın mı? Senin beynini yararım. Gel buraya, senin beynini yaracağım. O atlamayacaksın değil mi? Atladı ya. Beynini yaracağım dedim, atladı. Allah Allah ya. Şuraları kıralım. Şuraları bir kıralım. Evet, şu toprakları kırıp geri geldim. Şunları alayım. Çam odun. Ah, düştüm sandım. Evet, şu anda devam ediyoruz. Camdan öyle bir ses geldi ki arkadaşlar, yani karşıdaki kişi çıkmamıştır inşallah. Çünkü ses çok kötü bir şekilde geldi. Camdan dediğim de karşı şeyden ya. Hop hop. Geçecek. Burası bana yeter de artar bile. Üst katta yaparım ben buraya. Gerçi her yerimiz odun. Ah! Düştüm. Allah'tan aç değiliz yani. Aç için de balık koymuşlar bonus sandığa. Çok çok düşünceliler. Evet, şu anda bam, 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 bam. Ve işte bu. Siz isterseniz Brawl Stars devam ederiz. Bu arada o ses neydi? Brawl Stars devam ederiz. Belki isteyebileceğimiz belki bu kutu açma simülasyonu diyorsunuz. Onu belki çekebilirim. Sonuçta farklı video içeriği. 40 tane var artık bundan da yani yetsin be ya. Veya demeye çok alışıksınız. Yani tabii Twitch'ciyseniz zaten. Nereye koydum? Hiçbir yere koydum ben. Ha, koymadım. Şöyle yapmamız lazım demek ki. Yani sonuçta shift diye bir şey var. Bu oyunda shift'i niye koydular?
Ne oldu ya benim bu köpek? Dostlar köpeğim. Ben de bunları halledeyim. Buraya kadar var daha. Şöyle inerken bakın. Şöyle indim. Şurada. Neyse az önce videoyu izleyince fark ederim. Oha. Ha, ileride lav varmış. Oraya da giderim. Odunumuz bitti. Bu kadar mıydı ya? Aşırı kısa bir dakika. Son bir şey yapmam lazım. Evimin son bir dekorasyonu kaldı. Hop. Bir dakika, sandığı açmayacağım. Kapat sandığı. İlla böyle mi yapmam lazım? <laughs> Yani illa böyle yapmam lazımsa. Evet, aldım ben bunu. Şimdi yukarı çıkıyorum. Ben zorluğu çok kolay alayım mı ya geceleri? Hiçbir şeyim yok mu? Dağın başında bir ev yapıyorum. Dağın başında olduğu için zaten pek bir şey geleceğini sanmıyorum. Şöyle bu odunu koyalım. Kaktüs hiçbir işimize yaramaz. Şunu şöyle. Bu balık falan onlar yiyecek olduğu için şunları koyayım. Bu kahverengi mantar. Ne işe yaradığını yorumlara yazın. Yiyebiliyor muyuz? Mantar yani. Balta sen kal. Kazma sen daha bir yere gitmediğimiz için kal. Sen kal. Sen kal. Sen git. Sen git. Sen git. Aa, atıyorum geri alıyorum. Sen git. Sen patates. Çok severim. Potato. Çok sevdiğim şey. Sen tamam. Onu niye bıraktım diye soracaksanız. Yanlış yere bastım. Şunu çekmem lazım. Hop. Crafting table yapacağım. O orada kalmış. Yapamıyorum. Aldım bunu. Geliyorlar. Şöyle yapalım. Bu geceyi böyle geçirmeyeceğim tabii ki de. Şunu da son kez sandığa koyayım.
Şu oyun moduna bir gireyim ben. Ayarları. Şimdilik çok kolay yapacağım. Yapacak yani zorluk normal değil. Zorluğu ben bir çok kolay yapayım. Oyuna devam et deyince hepsini yok ettim. Bu bir sihirbazlıktır. Dın dın dın. Evet. Hepinize görüşürüz. Yeni videoda yarın veya öbürsü gün bir hafta sonra ne zaman atarsam görüşürüz. Bay bay.